Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Yeni güncelleme geldi. Görüyorsunuz buraya Livik ve Eray'a geldi. Bu tarafta pek bir şey yok. Görüyorsunuz şu anlık. Bir görev var. Onu yapacağız şimdi. Başarım görevi. Sonra onu bıraktım. Ama size bir etkinlik daha geldi. Onu göstereceğim. Ben bugün yaptım bir tık. Şu seti veriyor. Hatta gösterebilirim. Evet, bir tane bunu verdi. Set bu. Aşırı güzel ya. Şu kaskı çıkartayım mı? Şöyle bir set var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunda nasıl olur? Olmaz. Ama bu şekilde olur gibi ya. Güzel bir set. Dur, sete bakacağız adına. Yaban kaşifi setiymiş bu. Tasarım yarışmasından seçilmiş 2021'de. Ve oluşturan Ivan Lali Ashvili yazıyor. Doğru okuduysam. <clears throat> Ve bunun bir de kafası var. Aynen bu şekilde kafa. Kafayı değil de set güzel. Bunu da Ivan oluşturmuş. Ivan biraz kötü yapmış bunu ama şey güzel. Seti güzel. Çok kolay bir şekilde yapıyorsunuz bunu. Nasıl kullanılır diyor. Sizin envanterinizde bu speed falan grafitileri var. Bakın. Bunları duvara yapıp hatta şu da oluyor. Speed veya tavayı tutan karakter falan. Her tarafı yapıştırabilirsiniz klasikte. Ben bunu Karakin'de yaptım. Bir tane aldım. Şu şekilde. Bunları veriyor. Bir de kaykay var. Yıl dönümü kaykayı. Bir günlük. Gerek yok zaten. Bu 60 gün falan gibi bir şey geldi. Yukarıda sayıyor bakın. 6 tane aldım. Şu anda diyor ki 30. Aa, bir tane daha kaldı. Ondan sonra bu görev kartını alacağım. Biraz saçma geldi bence bu görev kartı. Şeyde yeni sezonda gelseydi yeni sezon görevlerini yapardık diye düşünüyorum. Aa, sezon 9 diyor zaten üstünde. He, şimdi anlaşıldı. Olayı anladık. Aynen aynen, sezon 9'da. Ben de şimdi ne alaka falan diyorum ya. O zaman bir rütbeli gireceğim. Ama tekli gireyim. Size onu yapayım. E ben onu seçmiyor mu?
Ha, şimdi oldu. Aa, dur. O görevi de göstereyim önce. Onu göstermedim. Şu. Hepsini yaptım. Son bu kaldı. Onu da hemen yapacağız. Hemen girelim. Onu da göstereyim. Grafiti bir Karakin'de bir de burada yapacağım. Yere inince. Sonra çıkacağız hemen oradan. Ha, şimdi de buradan bunu aldım. Başladık. Arka planı geldi bize. Hadi bakalım. Aa, bakın Bampan Güvenlik 2.0 geldi. Bunu ben aslında atmıştım YouTube'a. Biliyorsunuz. Ama nasıl çalıştığını anlamadım şu an. Onlar izliyor galiba. Ama iki olarak. Şimdi. Rengi değiştirdi, gördünüz mü? Şuna bak. Kim atıyor oğlum onu? Benim burası. İşte böyle bir olaylar var. Ama ben oraya çıkmayacağım ya. Biri yayıncı izliyor. Direkt Subay YT öldü.
عليكم ورحمة الله وبركاته. بزميس على أهل الطيارة.
Oğlum ben bile yokum la. Sözde 50 yaptık ha. Onu yaptım ben, şimdi rahat bir yere atlayacağım. Buraya atlayayım mı? Buraya atlayacağım. Bisiklet geldi, herkes göstermiştir ama ben bunu göstereceğim uzun sürmesin diye. Daha sonra oyundan hemen çıkacağız patlayarak falan. Ya şunun üstünde şu yer var ya, tam kafanın üstünün olduğu yer. Oraya atlayıp yaptım. Bir çatı gibi bir yer var. Onun üstüne atlayıp leşleri çaldım. O başarımı öyle bitirdim. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Diğer başarım da burada. Buradaki olayları açıyorsunuz. Dikkat edin pusuya. Bigo Live'da yayın açıyorum. Bigo Live'da yayın açacağımı şeyde paylaşacağım. Yani ID'yi açıklama kısmında. Mahmut. Arabik teyyare. Dur. Speed'i böyle koydum.
Malvaldo. Nasıl bir isim lan o? Şimdi benim bomba bulmam lazım. Aa, bisiklet buldum lan. Otomatik aldı bir de, saçmalığa bak. Burada da mı var? Arkadaşlar bisiklet kalıcı. Oradan farklı yerde bisiklet buldum. Oha yani. O ne lan, buraya ağaç koymuşlar ha. Aa, iki tane ağaç var burada. O ağaçlar yoktu bu arada, biliyorsunuz onları. Ha bakın. Zıplama olayları da değişti. Direkt buraya kalkanlar konulmuş. Paralar burada. Ama market direkt şeyde vardı. Niye burada şu an yok? Bomba ha. Gidelim bir yerde direkt patlatalım. Hemen. Animasyonu görüyorsunuz, zıplama animasyonunu. Hemen bir patlayalım arkadaşlar. El bombası. 4073. Ya biraz daha olaydı bunu alırdım ya. Güzel. Tam uymuş bu arada. Görüyorsunuz sete. Böyle bir olay geldi, bu kötü. Zaten bende var. Hem de en iyisi. Taşra polisi seti mi? Bende dedektif seti var. Şimdi ne yapalım? Bakalım ona. Ha, bir puan veriyor. Hadi yapalım onu. Alacağız. Nasıl yani? Ha, geriye dönük. Anlaşıldı. 28, 27, 26 falan gidiyor. Doğru anladıysam az önce 29'du. Şimdi bir de rütbesizden Karakin'e gireceğim. Gerek yok diğerine. Tamam, onu koydum. Yani bu kadar kolay.
Dur bakalım bir yapabilecek miyiz? Dün Bigo Live yayında öyle bir pusulara gittim ki açıklamaya koyacağım benim Bigo Live ID'yi. Gelebilirsiniz oradan. Birlikte hileleri inceleriz, banlarız. Şunu alayım ben. Aha. Ah be, silahı yok. Acaba birden fazla koysak olur mu? Onu da deneyeyim. İki tane gelmesi lazım görevin o zaman. Şu an iki tane koydum, bilemiyorum artık. Nasıl lan? Var biri daha orada. Aa, üçü. Ulan Berkay. Şimdi arkadaşlar bir görev daha yaptım. Şunu da alacağım. Aynen bak 27 oldu. Geriye doğru gidiyormuş. Onu anladık maalesef. Her maçta bunu yaparız ve tek tek oluyormuş. Çek ve paylaş ne? Ha, fotoğraf mı çekiyor? Ne? Boş ver diyoruz ve videoyu kapatacağız artık. Ek avantajlardan da bunu alayım. Bigo Live'da yayın yapıyorum arkadaşlar. Oraya gelmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın.
Birazdan da bir iki saatlik yayın açacağım oradan. Hile inceleme yayını yapacağım. Gelirseniz güzel olabilir. ID'yi, Bigo Live ID'sini açıklamaya koyacağım. Buraya da yazarım. Yazmak istersem yazarım, yazmak istemezsem açıklamaya girer. Haberiniz olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.